Kızım geliyor. Ufak torunumla mucizemi okula bıraktı. Büyük torunumu kreşe. Annesinin yavruları. Hava da güzel. Yamacımla geliyorlar anneannesine. Kooperatife girdi, alacakları var herhalde kızımın. Orada et, süt, günlük ürünler satılıyor, çok güzel. Yoğurdumuzu, sütümüzü hep oradan alıyoruz, mayalıyoruz. Peynirimi. Kızım da herhalde süt alacak kendine. İnşallah kalır. Sabahtan daha gidiyor, bitiyor sütler iyi olduğu için. Tam işlerimi bitirdim, balkona çıktım. Kızım geliyor. Anne ben geliyorum dedi. Sabah işleri bitti. Onlar geldi mi benden mutlusu yok. Kızım, oğlum, torunlarım. Hava da güzel. İşi uzun sürdü. Heh, çıkıyor. Almış, süt almış kendisine. Çocuklarına yoğurt yapacak. Ya da annesine bırakacak. Ben yapacağım onun yoğurdunu. İkisi de olabilir. Kapı açıldı.
Çiçekleri de toplamadık bak şimdi. Yamaç geliyor. O çıkana kadar toparlayabilir miyim acaba? Şu saksıyı alsam kaktüsleri alayım bari. Büyük çiçeği de kaldırırım. Bunlar eline batar. Şöyle kaldıralım. Yamaç geldi mi hemen onları yok ediyorum mutfağa. Büyük çiçeği de alırım şimdi. Yok da büyük çiçeği de alsam ama tek elle taşıyamam. Burada videoyu kapatıyorum. Anneannesinin yavruları gelmiş. Yamacım gelmiş. Anneannesi de çiçekleri buraya hemen acel tecel getirdi. Hoş geldin. Hoş geldin Neşkom. Yamacım. Yorulacağım tabii ki arada bir derede. Gel anneannem. Gel bakayım benim güzel evladım. Baksanız bunun güzelliğine. Allah'ım nereye gidiyor bak. Heh. Ama banyoya gitmesin de.
Evet, oraya gidiyor.
Bak. Dur yavaş dur. Kapı açık ya.
Tuvaletin kapağını aç.
Heh. Buranın camlarını ben kapatayım Neşko, ceyran yapmasın kızım. Kapatalım camları. Yamaca göre evi düzenleyelim. Yamaç, anneannem, nereye geldin sen? He? Sevinmeye bak, sevinmeye. Gel anneannem gidelim. Gel, gel. Bak elimi tutuyor bak. Hadi. Gel anneannem. Yürü. Gel. Gel anneannesinin canı. Gel. Bakın yamaç şimdi zarar arayı. Nerede ne? Anneannesine. Gel, gel yavrum bakalım. Gel seveyim ben yavrumu. Anneannem, oyuncaklarını da getireceğim ben yavrumun. Getireyim mi kızlarımın oyuncaklarını ben? Gel anneanne sevsin azıcık seni. Gel.
Yamacıma oyuncakları getirdi anneannesi. Ama yamaç başka yerlerde. Kendisine başka oyunlar buluyor. Yamaç. Anneanne. Ne yapıyor benim anneanne? Bak buraya gelmiş. Bak. Arabalarını da almış. Mutfağa gelmiş anneannesinin yanına. Evet. Buraya mı geldin anneanne? Tabii. Çok seviyor anneannesi onu. Evet anneanne. Çok sevdim. Anneannesi çok sever onları. Canları. Ay arabası. Ah düştü. Arabası düştü. Heh. Al bakalım yamacım. Al anneanne. Heh. Al. Hoppa. Anneannem. Yavrum sen bir güzel oynasan da biz anneanne biraz otursak. Çok güzel olacak. Çiçekleri de anneannesi getirdi buraya. Yamacın elinin altından. Güzellerime. Yamaç gel salona gidelim anneannem gel. Düşersin burada. Gel anneannem. Bak oyuncakları oraya atayım. Sonra Yamaç oynamaya devam etsin. Burada kendi kendine, ben de kızımla gidip şöyle iki muhabbet edelim. Bak yamacımın uslu durduğu an çizgi filmi açık. Bak nasıl seyrediyor. Hiç zararı var mı? Oyuncakları da gözü görmedi. Sakinleşti anneannesinin canı o yavrum. Torunum gitti. Anneannesi de onu geçirmeye çıkıyor kızımla ikisini. Canlarım benim. Hava da güzel. Yazdan kalma günler.
Evet. Kızım geldi. Annesine güzel muhabbetler ettik. Getiriyorum canlarımı benim. Yamacıma gidiyorlar. Markete gidiyor herhalde kızım. Saptı. Evde eksikler bitmiyor. Marketler de benim yanımda, hepsi caddede yakın. Migros, BİM, Şok, Karpa hepsi burada. Orada BİM'e uğrayacak herhalde. Oradan da evine gidecek. Evet, BİM'e gidiyor. Buradan da sağ tarafa döndüğü zaman benim evin hizasından kızımın evi aşağıda, yakın yani bana. Anneanne de toplasın oyuncakları. Çiçeklerimi getireyim. Oynamıyor işte, dağıtıyorlar öyle. Merakını alıyor, tamam. Toplayalım bakalım.